Hamiyasan var dostlar bu günləri yeni ildə gecə saat 2 dostlar. Çok burdan atılıq. Dol altın da lanmən oldum, he. Və biz altın aldıq. Burdan da patladılar. Ay, dəy, dəy. Qorxmayın, baxın mənim. Mən də gəldim, gəl. O! Bu dərisən də oldu. Hə? Onlar bizə gəlsə də. Qorxma, yaxınlaşmağa. Gördünüz mü dostlar içi boşaldı. İçinde 25 tane oldu. Drağından pütilinden yandı. Aha dostlar. Tamam. Dostlar gördüğünüz gibi. Burada atılırlar. Bunlar daha geçen dördeçiler. Burada atılır. Allah'ım. Vuruldum. Çek bizi Uy! Haradansa birdən küm səs gəldi. Dostlar gəlir. Sağda 12 dan batır. Gol poza və birinə xaltır. 3 dənə var aldı. Qatır dafil. Toqaldır. Uy, də pis patadı. Çok korktum ben zırh paket atıyordum bir yere uçtu İz kalmadı Herif uçtu biri tuz bura. Ama buralardaydı bu arada. Tuz <laughs> buralara <gülüyor> Dostlar ben zaten yedik yeri atıyordum Oooo Yandı. Kaç, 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 kaç. Oy. Uy, yana yerde patladı. <laughs> Toz Oy, yeri pis, izi pis çıxdı. İzi pis, pis, <laughs> pis çıxdı. İzi çok pis çıxdı. Gel <laughs> buram, Asya. paket. Yanır. Yandıqca yanır. Biri patladı, o biri patlamadı. O, oh, yine patladı bir daha zırpa çekmeyiz. <laughs> Neyse nice, dostlar bu yeni videom bu kadar idi. Hakikaten Joy'da ne kadar attılar, ne kadar çekemedim oldu. Özümüz de dostlar zırh paçetler attı. Ee, çekemedim, gördüğünüz görebilirsiniz burada zırh paçetlerin. Bakın buralarda atmışam zırh paket. Gördünüz kimi burda zər paket məsal üçün. Gördünüz kimi baxın məsəl burda zər paket. Gördünüz kimi. Dostlar, yeni ilinizi təbrik edirəm. Kanalıma abunə ol, like atma və bildirişləməni unutmayın. Yeni il münasəti ilə hamını təbrik edirəm. 2022-ci il uğurlu olsun. Sağ olun, sağ olun. Qalın.